Sevgili arkadaşım, karaciğer, safra kesesi ve pankreası gösteren, 12 parmak bağırsağını gösteren bu şekil gerçekten önemli. Bunu AYT'de bu sene bir soru olarak da görebilirsin ve bunu soru olarak bekle diyorum. Bu üstte kocaman iki tane parça halinde karaciğeri görüyorsun. Karaciğerin hemen altında bakın karaciğerden iki tane bakın kanal geliyor. Bu kanallar safra taşıyor. Ve bu safra şu kesede, safra kesesinde birikiyor. Safra kanalıyla safra kesesine gidiyor. Daha sonra ihtiyaç halinde safra kesesinden tekrar yola çıkıyor ve koledok kanalıyla nereye dökülüyor? Vater kabarcığı denen yere dökülüyor. Evet, bu kanal safra taşıyor. Safra, yağları fiziksel olarak parçalayan safra işte bu kanalla Vater kabarcığına gelmiş oluyor. Koledok kanalıyla. Burada pankreası görüyorsunuz. Böyle bir yaprak gibi uzanmış pankreas. Pankreasın içinde de kanallar var. Bu kanallarda işte üretilen enzimler bikarbonatlar Wirsung kanalı ile yine duodenum 12 parmak bağırsağının Vater kabarcığına açılıyor. Evet, bu şekli önemsiyoruz ve önemsemenizi istiyorum.